Karşınızdayız. Öğrenmenin Yaşı Yok programında. Bildiğiniz gibi her hafta farklı konuları gündeme getirmeye çalışıyoruz konunun uzmanlarıyla birlikte. Bu sefer de farklı bir konumuz var. Ermenice dilini konuşacağız bu hafta. Türkiye'de Ermeniceyi kimler öğreniyor? Biraz ondan bahsedeceğiz. O yüzden konunun uzmanlarını bugün programımıza davet ettik. Ben önce bir onlara merhaba demek istiyorum. Bugün aslında güzel bir şey, Ermenice hocası Gevork Galloşyan şu anda aramızda. Kendisi Erivan'dan bağlanıyor. Merhaba Gevork, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. İyi günler.
Merhaba. Bir de bu Ermenice derslerinin katılımcısı olan Eylül Vuralgil, halk müziği sanatçısı. O da bugün aramızda. Eylül, sen de hoş geldin. Merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba Ferideciğim.
Aa, görünüşe göre Gevork düştü. <laughs> Şu anda canlı yayında. O tekrar bağlanmaya çalışacak zannediyorum. Biz istersen Eylül'cüm seninle biraz devam edelim.
Tabii ki.
Şimdi bu Ermenice dersleri aslında Türkiye'de daha çok komşu diller çok popüler olmaya başladı. Ermenice, Rusça, Farsça, Arapça, Yunanca gibi diller şu anda pek çok insanın ilgisi içinde ve onunla ilgili bir sürü kurslara katılıyorlar. Bu dillerden bir tanesi de Ermenice. Zannediyorum 2 yıldan beri Kadir Has Üniversitesi bünyesinde Komşu Diller Akademisi'nin içinde yapılan bir kurs. Bu kursun belki de ilk katılımcılarından sen varsın şu anda aramızda. Şimdi Gevork olmadığı için bu Ermenice ile ilgili henüz tam net bir şey veremiyoruz ama senle devam edelim. Ermenice derslerini nasıl almaya karar verdin? Nasıl burayla kesişti yolların? Niye aldın Ermenice derslerini?
Ben şöyle anlatayım isterseniz. Ermeniceyi aslında daha doğru telaffuz edebilmek için ben sahnede kullanacaktım. Daha doğru okuyabilmek için. En azından diğer dillerde biz okuduğumuzda ne okuduğumuzu biliyoruz ama hani Ermeniceyi de okurken doğru aktarabilmek, insanlara doğru doğru dinletebilmek adına aslında Ermenice. Böyle başladı. Biraz kısa sürdü benim Ermenice'deki hikayem ama onu düşünebilirim.
Evet. Olsun. Gevork, bizi duyabiliyor musun?
Evet, şu an ben Eylül'de duydum nihayet.
Oh, tamam, en azından.
<laughs> O sorun da çözüldü. Evet.
Tamam. Gevork, o zaman Eylül'le yine konuşmadan önce bir seninle konuşmak istiyorum ben de. Bu Ermenice kursları Komşu Diller Akademisi'nde, Kadir Has Üniversitesi bünyesinde veriliyor. Öncelikle sen burada eğitmen olarak nasıl başladın? Seni de biraz tanıtmak istiyorum. Genel olarak ilgi nasıl Ermenice dersine Türkiye'de? Biraz ondan bahsetmek istiyorum.
Evet, ilk önce gördüğünüz gibi şimdi Yerevan'ın en işlek sokaklarından birindeyim. Abovyan Sokağı merkezi. Biraz ileride Cumhuriyet Meydanı bulunuyor. Çok güneşli hava ve sıcaklığıyla da sizi selamlıyorum.
Biraz yüksek sesle konuşabilirsen Kevork.
Evet. Şimdi geliyor mu sesimi?
Evet, bir daha nerede olduğunu alalım.
Evet. Şimdi Yerevan'ın en işlek sokaklarından birinde Abovyan Sokağı'nda bulunuyorum. Cumhuriyet Meydanı'ndan birkaç metre uzaklığında ve arkada gördüğünüz sokak Abovyan Sokağı, Cumhuriyet Meydanı'na gider. Havada gördüğünüz gibi sıcak, güneşli ve bu sıcak hava gibi sıcak selamlar gönderiyorum hepinizi, bütün seyircilere.
Çok güzel. Teşekkürler.
Evet, şimdi başlayalım Ermenice ile ilgili. Benim eğitmenliğe nasıl başladım?
Evet, biraz daha sesli konuşmanı rica edeceğim Kevork.
Sen? Evet, ben mümkün kadarıyla yüksek sesle konuşmaya çalışacağım.
Tamam.
2012'de herhalde başladık Ermenice dil kurslarına. Yanılmıyorsam evet, 2012 yılında ve Kadir Has Üniversitesi'nde Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'nin düzenlediği Komşu Dilleri Akademisi'nde Yunanca, Rusça ile beraber Ermenice dili de açıldı. Ona çok sevindim. Ve böyle bir fırsat benim için de çok güzel bir şeydi. Çünkü yani yıllarca benim ailem İstanbul'da yaşamış. Ondan sonra Ermenistan'a yerleşmişler. Ben burada doğdum, büyüdüm. Fakat her zaman bir şey vardı yani. İstanbul'da bir dönem yaşamak, oradaki hayatı anlamak istiyordum. Bizimkiler nasıl yaşadı vesaire. Çok güzel fırsat oldu hem benim için şahsen benim için. Orada bir dönem yaşamak İstanbul'da. Ve hem de Ermenice açısından önemli bir şey oldu. Önemli bir gelişme oldu. Çünkü şimdiye kadar üniversitelerde birkaç bölüm açıldı Ermeni dili ve edebiyatı değişik üniversitelerde. Fakat bizde her zaman bu Doğu Ermenice ve Batı Ermenice sorunu mevcut. Ve insanların büyük bir kısmı oradaki Ermenilerin Batı Ermenice bildiklerinden dolayı buradaki Ermenice, yani şimdi Ermenistan'da resmi dil olan ve Ermenistan halkı tarafından konuşulan Doğu Ermenice'yi çok iyi bilmiyorlar kendileri. Bazen kendileri de anlamıyorlar ve öğretmesi de onlar için mümkün değil.
Fakat benim için böyle bir fırsat oldu. Ben Ermenistan'da doğdum, büyüdüm. Hem buradaki Ermenice'yi öğrendim. Yani bütün okul hayatım, üniversite hayatım burada geçtiği için buradaki Ermenice'yi tabii ki ana dili gibi biliyordum. Onun yanı sıra ailem de oradan gelme olduğu için Batı Ermenice'yi çok iyi biliyorum. Yani ve Türkçe de sonra da ailemden öğrendim, üniversiteye girdim, öğrendim Türkçeyi.
Evet.
Dolayısıyla yani benim için çok iyi bir tecrübe oldu ve orada böyle bir duruma karşı karşıya geliyorduk çoğu zaman. Öğrencilerin bir kısmı Batı Ermenice istiyordu, Batı Ermenice tercih ediyordu. Bir kısmı Doğu Ermenice. Yani ben onların isteklerine göre hareket etmeye çalıştım. Mesela geçen grup, bir önceki grup, yani iki grup bundan önce Batı Ermenice istediler. Ben Batı Ermenice'yi şey yaptım ve hep soruyorum, yani benim için de ilgim çekiyor.
Evet.
Neden Batı Ermenice ya da neden Doğu Ermenice'yi tercih ediyorsunuz?
Biraz ben de aslında ondan bahsetmek istiyorum Gevork. Yani genel olarak ilgi nasıl? Daha çok hangi insanlar bu Ermenice dersiyle ilgileniyorlar?
Evet. Şimdi öyle söyleyeyim, çoğunluk Doğu Ermenice istiyor. Çünkü Ermenistan'la bir şekilde Ermenistan'daki halkı merak ediyorlar. Buraya gelip bir şeyler yapmak istiyorlar ya da sadece gezmek, Ermenistan tanımak istiyorlar bir kısmı. Bir kısmı böyle bilimsel, daha çok bilimsel araştırmalar yapmak istiyor ve mesela geçen grupta bir adam vardı, tarihçi, tarih araştırmacısı. Orta Çağlar'da bir dönem araştırıyordu, Orta Çağlara ait tarihin ve diyordu Ermeni yazarların eserlerinde çok büyük bilgiler var onunla ilgili. Ve dolayısıyla Ermenice öğrenip o kitapları okuyabilmek ve sonra çevirebilmek istiyordu. Çünkü onun ilgi alanı o Orta Çağlardaki dönemlerdi. Bu coğrafyada, Anadolu'daki beylikler vesaire. Onunla ilgili diyordu Ermenistan'daki kaynaklarda çok büyük, çok büyük miktarda bilgi var onunla ilgili. Değişik yani sebepler değişik oluyor. Batı Ermenice öğrenmek isteyenler daha çok böyle nasıl diyeyim kültürel merak içindeler. Çünkü bildiğiniz gibi Ermenice dil Doğu ve Batı'ya ayrılıyor. Aynı zamanda Ermeni kültürü de ikiye ayrılıyor böylece. Şimdi buradaki Doğu Ermeni kültürünün merkezi bu bölgeler sayılıyor.
Tiflis'te gelişmiş, Yerevan'da gelişmiş Doğu Ermeni kültürü. Batı Ermeni kültürünün başkenti ise İstanbul sayılıyor. Çünkü bütün yazarlarımız, bütün yani aydın kişilerimiz İstanbul'dan çıkmış ve dolayısıyla kültürü tanımak, Batı Ermeni zengin, bayağı zengin bir kültür.
Evet.
Onu tanımak için öğreniyorlar Batı Ermenice'yi. Hatta bazıları kitaplar var biliyorsunuz. Türk Edebiyatı ilk başta Ermenice harflerle başlamış. Ve ilk eserler mesela yani dünya edebiyatından Türkçe'ye çevrilmiş ilk eserler Ermeniler tarafından çevrildiği için Ermenice harfli, yani alfabe Ermeni alfabesiyle yazılmış Türkçe metinler çok mevcut Türkiye'de. Kütüphanelerde vesaire bayağı yani görebilirsiniz.
Evet.
Hatta eski kitapçıklarla vesaire o kitapları görebilirsiniz.
Evet.
Bir kısmı da o kitapların içeriği anlamak için o kitaplarda ne yazılıyor yani ya da ne kitaplar var Ermenice harfli Türkçe yazılmış. Sırf onu okuyabilmek için. Onun için de büyük çaba gerekmiyor zaten. Alfabeyi çözdükten sonra yani evet.
<laughs> Ona birazdan geleceğim aslında ama şimdi dediğin gibi aslında çok geniş yelpaze. Yani profili anlattığın zaman farklı bir sürü insanın bu konuyla farklı alanlarda, farklı amaçlarda ilgilendiğini görüyoruz. Eylül de şimdi programımızda. Eylül'den de bir onun hikayesini dinlemek istiyorum ben. Yani neden Ermenice'yi seçti bir Türk halk sanatçısı olarak?
Evet, sevgili Feride, Kevork. Ben Kevork'u zaten çok net duyamadım ama anlayabildiğim kadar söyleyeceğim. Benim hikayem söylediğim gibi, yani ben bunu sahnede daha doğru kullanabilmek, diğer dillerde okuduğumuz şekilde insanlara aktarırken doğru aktarmak, yani anlamadığınız ya da bilmediğiniz bir türküyü yanlış okuduğunuzda nasıl Türkçe'de saygısızlık olarak adlandırıyorsak, Ermenice'de ve diğer sahnede kullandığım dillerle ben eşit değerde görüyorum. Ve inanılmaz ortak kültüre sahibiz. Bunları okumak istedim. Çok da keyif aldım. Aslında size güzel bir türkü hazırlamayı düşündüm ama bu aralar albüm çalışması yoğunluğundan dolayı hazırlayamadım. Bildiğiniz klasik türkümüzü okuyacağım ben size.
Tabii, tabii çok seviniriz zaten.
Benim çok kısa sürdü ama Ermenice dil eğitimi. Yani ben bir buçuk ay kadar geldim. Ve ben Ermenice dil eğitimini alırken Doğu ve Batı Ermenicesini hiç bilmiyordum. Yani benim kafamda Ermenice dil eğitimi vardı. Evet, Ermenice dil eğitimi. Ama Batı ile Doğu o kadar farklıymış ki ben eğitime başladığımda gördüm. Sonra söylediğim gibi 1,5 ay sürdü. Yurt dışına gitmek zorunda kaldım. Ama sizleri tanıdım. Güzel küçücük pencerelerden bir bahçenin sizlerle.
Böyle benim hikayem.
Evet.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben, eğer izin verirseniz.
Tabii Gevorg.
Eylül'le ilgili, şimdi Eylül'ün dili başka, ne batı ne doğu, o şarkı dili. <laughs> O yani insanların ruhuna dokunan bir şey.
<laughs>
Dolayısıyla yani pek önemli değil o gramatika, yani gramatik ayrıntıları, doğu, batı vesaire. Ve ben onu söyleyebilirim ki Eylül tamamen o Ermenice şarkı söylerken yani birçok kişi, Ermenice bilmeyen birçok kişi Ermenice öğrenip şarkı söyleyebilir ama Eylül tam o ruh hali verebiliyor şarkının içinde. O yüzden yani onun için batı doğu fark etmez.
Teşekkür.
O şarkı dili, o sanat dili, o başka bir şey. Ve tebrik ediyorum Eylül'e de.
Evet, doğru.
Aa, çok güzel söyledin Gevorg.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sanat dilini aktarırken doğru aktarmak da önemli ama yine de teşekkür ediyorum Kevork'cum.
<laughs> Gevorg, peki şimdi Eylül Hanım dedi ki ben 1,5 ay aldım kursu. Sana soralım o zaman. Şimdi 1,5 ayda Ermenice ne kadar öğrenebilir bir insan? Ve sen şu anda birinci kur, ikinci kur, yani ileri seviye nasıl veriyorsun? Hangi düzeylerde veriyorsun?
Evet, şimdi bizim planlarımız için biraz konuşayım. Planlarımız hakkında. Yani bu dönemde mesela öğrencilerim çok memnun kaldığı o açıdan diyorlar biz bir ay içinde, bir buçuk ay içinde sadece alfabeyi öğreniyorduk. Bazı şeylerde, ama burada biraz daha ileri gidebiliyoruz şey açısından, gramer açısından. Şimdi onu biraz daha ilerletmek ve ikinci seviyeyi açıp o hem gramer bilgilerini zenginleştirmek insanların hem de o arada pratik çalışmak. Pratik dile de çok önem veriyoruz. Ve mesela geçen gruptaki iki öğrencim Mayıs ayında Ermenistan'a gelecekler. Şimdi onlar için ben yer hazırlıyorum, ev bakıyorum. İki öğrencim geliyor burada ve bu iki öğrencim bayağı ilerlediler şeyleri, seviyeleri. Kendileri de çünkü çalışkan, evde de çalışıyorlar ve inanılmaz çeviri yapabiliyorlar. Yani ben 3 ay ders verdim onlara ama 3 ay içerisinde o kadar bir ilerleme oldu ben bile beklemiyordum. Bazı makaleler çeviriyorlar gazetelerden vesaire ve Mayıs ayından itibaren buraya gelip birkaç ay Eylül ayına kadar burada kalacaklar. Ben de zaten geleceğim, burada onları gezdireceğim. Herhalde ben Haziran sonunda gelirim yine Ermenistan'a. Onları gezdireceğim, beraber tarihi yerlerine gideceğiz Ermenistan'ı vesaire, halka iletişim kuracağız. Ve onları biraz daha serbest bırakacağım ki kendileri artık iletişim kurabilsinler. Ben biraz aradan çıkmaya çalışacağım. O şekilde çok güzel bir şey olur. Aslında bunun devamı düşünüyorum. Yani insanlar arasında bu diyalog, bu Sıcak ilişkiler çok gerekiyor yani bize. Çünkü bildiğiniz gibi çok ön yargılar, kalıplar bizde çok var. Ermenistan'da olsun, Türkiye'de olsun. Yani o kalıplardan kurtulmuş insanlar daha çok var. O ön yargılara bakmayan, artık onları aşan insanlar da çok var ama onların yanı sıra daha insanların kafalarında çok soru işaretleri, çok kalıplar var karşı taraf için ve bu güzel bir yöntem aslında. Dili öğrenip gelmek ve burada direkt iletişime geçmek, yani insanlarla direkt iletişim kurmak, hatta mümkünse bir iş yapmak beraber, mümkünse yani iş olmazsa bile sadece arkadaşlar edinmek ülkede. O açıdan şimdi bu öğrencilerimle beraber bir ders kitabı hazırlamaya düşünüyoruz. Çünkü şimdiye kadar Türkçe ile Doğu Ermenice öğreten bir ders kitap, bir tek Ankara'da yayınlanan Birsen Karaca'nın kitabı var. O da çok zayıf bir kitap aslında. Yani dili tamamen öğrenmek için, benimsemek açısından çok eksik bir kitap. Onu tamamlayıp güzel bir hem sözlük hem ders kitabı hazırlamayı düşünüyoruz öğrencilerle beraber. Onlar bana şeyde yardım edecekler. Mesela Türkçe benim bilmediğim terimler oluyor bazen. Çünkü ben eğitimi tamamen Ermenice gördüm üniversitede. O ayrıntılı terimler oluyor bazen dil bilgisinde. Onları onlar söyleyecekler. Beraber oturup bir ders kitabı yapmayı düşünüyoruz. Bakalım yazın yani boş durmayacağız. Onlar buraya gelince beraber çalışacağız burada.
Yani çok güzel aslında. Hem farklı insanları tanımış oluyorsunuz, hem birbirinizi anlamış oluyorsunuz. Hem de bak ya aslında onlar da çok şanslı. Böyle bir hocaları var. <laughs> Sen de onlara şu anda yer ayarlıyorsun. Beraber vakit geçireceksiniz. Peki şu anda aşağı yukarı kaç tane öğrencin oldu? Bir sayı var mı? Bir de yeni program tarihleri, belki şu anda bizi izleyen dinleyicilerimiz bu konuyla ilgileniyorlardır ve yeni program için hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Tabii. Şimdi şimdiye kadar öğrencilerin sayısı tam olarak net olarak söylesem yani bir de şöyle bir şey var. Kayıt olup sonra gelmeyenler de var. Gelmeyen öğrenciler de var. Onlar da herhalde alfabeden biraz korktular ya da <laughs> çok zorlarına gitti. Çünkü gerçekten yani ben insanları, öğrenebilen insanları tebrik ediyorum gerçekten. Çünkü zor bir dil. Yani ben o dilin içindeyim. Ben o dil benim ana dilim. Ben biliyorum ama böyle yan taraftan baktığımda bayağı zor bir dil. Yani alfabe tamamen değişik. Ne Latin alfabesi, ne Kiril alfabesi ve Alfabede 39 harf mevcut. Bir de o var. Yani gerçekten sonradan ayrılanları anlıyorum. Çünkü bayağı bir çaba istiyor. Ama yine de herhalde toplam şimdiye kadar devamlı gelen 50 öğrenci oldu sanırım. Bütün gruplarla beraber 50 öğrenci tamamladı.
Evet, peki yeni program tarihi var mı? Kesinleşti mi?
Nisan'ın başında başlayacağız. Nisan 10 gibi. Büyük ihtimalle bilmiyorum. Salı günü ayın kaçına denk geliyor. Nisan'ın şimdi bakıyorum hemen. 9'unda aslında başlayabiliriz.
Evet. Evet. Bu programla da ilgilenen ve katılmak isteyen dinleyicilerimiz Kadir Has Üniversitesi'nin sayfasına girerek program hakkında daha detaylı bilgi edinip orada başvuruda bulunabilirler. Eylül, ben biraz da sana dönmek istiyorum aslında. Gevork biraz dilin zor olduğunu ve ayrılanlar olduğunu söyleyince senin de yüzünde bir gülümseme belirdi. <laughs> Sen nasıldı yani bu 1,5 ay alfabe öğrenmek?
İnanılmaz. Bence inanılmaz zor yani. Hiç düşündüğümüz gibi değildi.
<laughs>
<laughs> Kevork şunu söyledi ya, yan taraftan bakınca nasıl görünüyor? Feciydi ama güzeldi, keyifliydi. Biraz öğrenmeye başladıktan sonra keyif almaya başladık. Yoksa böyle sürekli gözümün önünde o harfler geçiyor ve çok farklı, bildiğim harfleri kesinlikle benzemiyor. Ama güzeldi. Artık uzaktan bir yerde gördüğün zaman Ermenice ile ilgili anımsıyorsun, bu harfi biliyorum falan diyorsun ama güzeldi. Farklı bir dil bence Ermenice. Güzel bir kültür.
Evet.
Zaten öğrencilerimin bir kısmı diyorlar biz Ermenice'yi çözdükten sonra, alfabeyi çözdükten sonra diğer dilleri, İngilizceyi vesaire çok kolayca öğreniyoruz artık. Hep İngilizce öğrenebilmek için Ermenice'ye geliyoruz diyor.
Bence İngilizce
Çünkü bu zorluğu aştıktan sonra İngilizce artık çok, çok kolay geliyor bize.
hakikaten çok zor ama.
Evet. Aslında programın da şimdi sonuna yaklaşıyoruz. Eylül de neden bu dersi aldığı ile ilgili güzel bir açıklama yapmıştı. Biz aslında biraz da o türkülerden sen çalışacağım hafta sonu bir türkü için demiştin ama yine de şu anda repertuarında bir şarkı vardır.
Var.
Programı kapatırken de o türküyle bitirsek, hem Ermenice hem Türkçe bize söylesen nasıl olur?
Olur tabii ki, zaten ilerleyen dönemlerde etnik projelerimiz olacak. Etnik çalışmalarla ilgili çalışmalarım olacak. Orada da güzel güzel şeyler sunmaya çalışacağım sizlere. Ben okuyayım isterseniz türkümü.
Çok güzel.
<laughs> Bakalım sesi alabilecek miyiz kendimiz? On bela varan varan Leylim aman, leylim aman, dar gelin. Yesim sirazin çara, ah merit verdi, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, Nardos yarim. Yesim sirazin çara, ah merit verdi, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, Nardos yarim. Erzurum çarşı dağlar, leylim aman, leylim aman, leylim aman, dar gelin. İçinde bir kız gezer oy, nenen ölüsün, dar gelin aman, dar gelin aman, dar gelin aman, yarim. İçinde bir kız gezer oy, nenen ölüsün, dar gelin aman, dar gelin aman, dar gelin aman, yarim.
Harika. Eylül.
Teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Harika. Çok çok güzel okudun. <laughs> Ben çok etkilendim. Gevorg, sen nasıl duyuluyor Erivan'dan?
Evet. Ben de söylediğim gibi şimdi Ermenice kısmını yani hiç biri anlayamaz ki o kişi Ermenice çok iyi bilmiyor. Zanneder ki ana dili gibi Ermenice biliyor. Çünkü şarkıda çok güzel aktarıyor. Yani duyguları çok güzel aktardığı için gerçekten çok güzeldi.
Çok teşekkür
Tebrik ediyorum.
Evet. Tekrar tekrar teşekkür ederiz Eylül. Gerçekten en güzel <laughs> programlardan biriydi. Belki de senin böyle billur gibi sesini de duymuş olduk.
ederim. Sizlerle bir arada olmak güzeldi.
Gevorg ve Eylül, sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün de bu Ermenice dilini konuştuk. Konuyla ilgilenen ve bilgi almak isteyen izleyicilerimiz varsa dediğim gibi Kadir Has Üniversitesi'nden bu bilgilere ulaşabilirler. Tekrar ben sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda da görüşmek üzere diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ediyorum. Sevgiler, başarılar.
İyi günler.